Evet, bu dersimizde teog sorularının çözümlerinden bahsedeceğim. Hızlıca çözeceğim. Olabildiğince hızlı çözmeye çalışacağım. Evet, 1 bölü 6, 1 bölü 6 üzeri eksi 2 yazmışlar. Hemen 1 bölü 6 üzeri eksi 2 yazıyorum. Daha sonra buradaki 6 üzeri eksi'yi yukarıya gönderdiğim zaman 6'nın karesi oluyor. Sadece yukarı çıktığı zaman şu işaret değişiyordu. 6'nın karesi de 6 çarpı 6'dan 36 eşittir. Hangisine eşittir? Cevap Denizli. Geldim buraya. Bakın bundan 1, 2, 3 tane var. 3 tane olduğu için buraya 3 yazıyorum. A 3 olacak. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 1 bölü 5'in 1 bölü 5'in 5. kuvveti. Ama bu 5 ne demek? Hemen şunu şu şekilde yazabilirim. 1 bölü 5'in 5. kuvveti şeklinde. Bu 1 bölü 5'in 5. kuvveti, bu aynen birinci sorudaki gibi bunu yukarı çıkarıyorum. Yukarı çıkardığım zaman 5 üzeri eksi 5 olur burası. Evet, bakın 5'in üstünü istiyor. Demek ki burası B'de eksi 5 olacak. O zaman ne oluyor benden? A artı B istemiş. A'yı buldum 3 artı B'yi istiyor yazmamı. Eksi 5 yazıyorum. İki işaret yan yana gelmeyeceği için parantez içerisinde yazıyorum. Daha sonra 3 artı ile eksinin çarpımı eksi 3 eksi 5. O da 3'ten 5 çıktığı zaman eksi 2 kalır. Bu cevabı Bursa yapar. Evet, geldik. Bu en zor sorulardan bir tanesiydi. Farklı bir soruydu çünkü. Çoğu kaynakta görünmemişti. Bu yüzden çoğu öğrenci de bunda hata yapmasını bekliyorum. Bilmiyorum nasıl olacak. Evet, bakalım 5 üzeri eksi 4 diyor. 5 üzeri eksi 4 1 bölü 5 üzeri 4 demektir. 1 bölü 5 üzeri 4 de bunu ayırırsak 1 bölü 5, bu 1'i birkaç defa yazabilirsiniz. 1 bölü 5 çarpı 1 bölü 5 çarpı 1 bölü 5 şeklinde yazıyorsunuz. Evet, 1 bölü 5 şimdi bizden neden bu şekilde istiyorum? Ondalık kesre çevirmemi istiyor benden. Ondalık sayıya çevirmemi istiyor. Ondalık sayıya çevirmek için kural şu diyor. Ya payı 10 olacak ya 100 olacak ya 1000 olacak. Ben bu durumda bunun hepsini 2 ile genişletiyorum. 2 ile genişlettiğim zaman hepsinden hepsi 2 bölü 10 oluyor. 2 bölü 10'dan kaç tane olacak bu durumda? 4 tane olacak. 1, 2, 3, 4 tane olacak çarpım halinde. Bu da 2'nin 4. kuvveti 16'dır. 10'un 4. kuvveti ise 4 tane 0 olması demektir. Bu da şöyle yapıyorsunuz. 0 yazıyorsunuz. Virgülden sonra 4 tane 0 olduğu için 4 rakam olması gerekiyor. 16 yazıyorum buraya. Önüne de 2 tane 0 atıyorum. 0,016 olur. Bu da cevabı Ceyhan yapar. Hangisi bir sayının bilimsel gösterimidir? Bilimsel gösterim olması için A sayısı birden büyük ya da eşit ya da 10'dan küçük olması gerekiyor. Evet, şu sayı 10'dan büyük, şu sayı 1'den küçük. Bu baş kısımlarına bakıyoruz arkadaşlar. Bunların baş kısımlarına bakıyoruz. Bakın 1'den küçük. İşte bu 3,4 bakın 1'den büyük, 10'dan da küçük olduğu için cevap Adana olur. Evet, 4 üzeri 6 ile 1 bölü 8 sayılarının çarpımı aşağıdakilerden hangisidir? 4 üzeri 6 Çarpı 1 bölü 8 arkadaşlar. 4 üzeri 6 2 üstüne çeviriyorum. 2'nin ikinci kuvvetinin 6'yı yazıyorum buraya. 2'nin ikinci kuvveti 4'tür. Çarpı 1 bölü 8'de 2'nin üçüncü kuvvetidir. Devam ediyorum. Yer kalmamış. Evet. 2 üzeri 2 ile 6'yı çarparsam 2 üzeri 12 yapar. Çarpı 1 bölü 2 üzeri 3 yine yazıyorum buraya. Daha sonra arkadaşlar bu 1 ile 2 üzeri 12 ile 1'in çarpımı 2 üzeri 12'dir. Bölü. Bunun altında gizli bir düşün. 2 üzeri 3 yapar. Bir bölme işlemi oldu. Bölme işleminde bu 3 yukarıya eksi olarak çıkıyordu. 2 üzeri 12 eksi 3'ten o da 2 üzeri 9 yapar. Bu da Ceyhan seçeneğidir. Evet, birler basamağı 9 olan 3 basamaklı kaç tane tam kare sayı olur diyor. Tam kare olmasını istiyor. Şimdi bakın 3'ün karesi 9'dur. Aynı zamanda 7'nin karesi de yine sonu 9'la biter, 49'dur. Ama bunlar bakın bu bir basamaklı, bu iki basamaklı. Ama ben buraya bakın 13 yaparsam, buraya 17 yaparsam, 13 dersem 13 169, 17'nin karesi de 289 oluyor. Bakın 3 basamaklı olduğunu görüyorsunuz. Başka 3 basamaklı yine 13, 17 olduğu gibi aynı zamanda 23 ve 27 de yine bu sayılarda 3 basamaklı çıkar. 3 basamak, 3 basamaklı çıkar. Ama 33 sayısı 4 basamaklı bir sayı çıkıyor. İstiyorsanız bunu 33 ile 33 çarparak görebilirsiniz. Hiç gerek yok. 4 tane sayı olduğunu gördüğümüze göre cevap Adana olacak. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Bir sonraki soruda burada diyor ki gözüküyor mu? İyi gözüküyormuş. 2 üzeri evet 2x çarpı, burada çarpı var, 3x eksi 5 ve şu ifade eşit olduğuna göre, özdeşlik olduğuna göre diyor. Evet, bu ifade özdeşlikmiş. A kaçtır diyor. Özdeşlikse bu taraf diğer taraf eşit olması lazım. 2x ile 3x'i çarpıyorum. İlk önce katsayı kere 3 6x kare yapar. Sonra bununla bunu çarpacağım. Artı ile eksinin çarpımı eksi 2 kere 5 10x yapar. Eşittir. Bu eşitmiş. Diğer tarafta 6x kare eksi ax. Şurayı düzgün halde yazayım. 6x kare eksi 10x eşittir 6x kare eksi ax ediyor. Hemen alıyorum farklı kalem. 6x 6x iki tarafta aynı. Eksi eksi iki tarafta aynı. X x iki tarafta aynı. Geriye ne kaldı? A'nın 10 eşit olduğunu görüyorsunuz. Cevap Denizli. Evet, geldim buraya 12 diyor arkadaşlar. 12 4 çarpı 3 demek. 75 ise 25 çarpı 3 demek. Kök 3 ise kök 3 demek. Bu kadar. <laughs> 1 çarpı kök 3 gerek yok. Evet, 4 dışarı 2 olarak çıkarsa 2 kök 3 olur. Artı kare eşittir. 75'teki 5 dışarı çıkarsa 5, 75'teki 25 dışarı 5 olarak çıkar. 5, 3 çıkamaz. 5 kök 3 Eksi, buradaki eksi arkadaşlar, eksi kök 3. 1 kere kök 3 kök 3. Daha sonra 2 kök 3 artı kare eşittir. 5 kök 3'ten 1 kök 3 çıkarsa 4 kök 3 kalır. Bunu nasıl yapıyorduk? Armut diyorduk. 5 elmadan 1 armut çıkarsa 4 armut olur. 5 armuttan 1 armut çıkarsa 4 armut kalır. Burada 2 kök 3'ü öbür tarafa gönderirsek kare eşittir 4 kök 3 eksi 2 kök 3 olur. Evet, 4 kök 3'ten 2 kök 3 çıkarsa, yani 4 elmadan 2 elma çıkarsa 2 elma kalır. 2 kök 3 kalır. Bu da 2 kök 3 cevabı Bursa seçeneğinde var. Evet, bu soru farklı bir soru yine. Bir okçu yanda gösterildiği gibi çapı 1 metre olan daire şeklindeki bir hedef tahtasına atış yapmaktadır. Hedef tahtasının yerden yüksekliği 3 metredir. Evet, atış yapıyor buraya. Atılan ok hedef tahtasını isabet ettiğine göre, yani burada olacak. Yani şu 3'ten yukarıda olan bir değer. Yani 3 ne demek? Kök 9 demek. Kök 9'dan yukarıda olan bir yere saplanması gerekiyor. Saplandığı noktanın yerden yüksekliği diyor. Kök 9'dan büyük olması lazım. Arkadaşlar o zaman bu durumda kök 6 ve kök 8 elenir. Sonra diyor ki kök 9'da ama buraya da saplanmış. Yani burası 1 metre olduğu için, çapı 1 metre dediği için burası 1 metre. Toplamda 4 metre yapar. 4 metre ne demektir? Kök 16 demektir. 4 metre kök 16 demektir. 4'ün karesi 16 olur. Kök içine atarsam kök 16 metre demektir. Kök 16'dan küçük olması gerekiyor çocuklar. O zaman kök 18'de gitti. Geriye ne kaldı? Kök 15 kaldı. Cevap Ceyhan olur. 10 numaralı soruya geldim. Bunları biliyorsunuz. Q rasyonel sayı, Z tam sayı, I irrasyonel, N doğal sayı olduğuna göre diyor. Hangi ikisinin bileşimi gerçek sayılar kümesini oluşturur? Gerçek sayılar kümesini hatırlayalım. Gerçek sayılar kümesi, bir tane kümemiz var arkadaşlar. Reel sayılarla gösteriliyor, adı R. Daha sonra bu küme içerisinde bir Q vardı. Bir de ne vardı? I vardı arkadaşlar. Evet, Q ve I vardı. Bu ikisinin birleşimi reeli veriyordu. Q'nun içinde ne vardı? Q'nun içerisinde tam sayılar, onun içinde de doğal sayılar vardı. Q ve I'yi topladığın zaman R'yi veriyor. Bu da cevap Adana yapar. Bir sonrakine geçelim. Evet, hangisi doğrudur diyor. Arkadaşlar hangisi doğrudur denen soruda 40 dediğin 2 çarpı 4 çarpı 10'dur. 4 dışarıya çıkar, 2 kök 10 olur. Bu değil. 48 16 çarpı 3'tür. 16 dışarı 4 olarak çıkar. Cevap 4 kök 3 olur. Bu da değil. Buna bakalım. Kök 99 9 çarpı 11'dir. 9 dışarı 3 olarak çıkar. 11 çıkamaz. 3 kök 11 olur. Bu da değil. 72 16, 36 çarpı 2'dir. 36 dışarıya 6 olarak çıkar. 2 çıkamaz. 6 kök 2, bu cevap doğru. 5 üzeri 6 tane kalemin tamamı 25 boş kutuya eşit sayıda bölüştüğüne göre bölme var arkadaşlar. 5 üzeri 6 25'e böl, paylaştır diyor. Sen de bunu yapacaksın. 5 üzeri 6 bölü 25 yapacaksın. Evet, 5 üzeri 6 25 nedir arkadaşlar? 25 5'in karesidir.
Evet. Buradaki 2 yukarıya çıkar. 5 üzeri 6 eksi 2 olur. O da 5 üzeri 4 olur. Şıklarda 5 üzeri 4'ü göremiyoruz. Bu durumda yapmamız gereken bunu 25'e çevirmek. Yani 5'lik tabandan 25'lik tabana çevirmek. 5'in karesidir 25. Evet, bunun üzeri 2, 4 olması gerekiyor. 4 olması için 2 ile çarpmamız lazım. Üstünü üstü yaptım. 5'in karesi 25'tir. Orada 2 2'yi yazıyorum direkt. Şu 2'yi buraya yazdım aynen. 25'in karesi olan Bursa seçeneği olur. Kök 80 metre uzunluğundaki bir telin. Kök 80 hemen ne olduğuna bakalım. Kök 80 16 çarpı kök içerisinde 16 çarpı 5 demektir. O da 16 dışarıya 4 olarak çıkar. 4 kök 5 olur. Kök 20 nedir? Kök 20 de 4 çarpı 5'tir. 4 dışarı 2 olarak çıkar. 2 kök 5 olur. Yani 4 kök 5'lik bir telden 2 kök 5 kullanılmış. Toplam uzunluk. Bu durumda ne kadar kalmış? 2 kök 5 2 kök 5 kalmış. 4'ten 2 çıktı. 2 kaldı. 2 kök 5 kalmış. Geriye telin kaçta kaçı kalmış? 4'te 2'si kalmış arkadaşlar. 4 varmış. 2'ye yarısı gitmiş. Yarısı kalmış. Yarısı da cevap Bursa demektir. Alanı 4 kök içerisinde alanı 4,41 cm olan karenin uzunluğu. Bir kenarın uzunluğu. Alanı verilmişse bir karenin kenarını bulmak için kare kökünü alacağız arkadaşlar. Bunu derslerimizde de çok söylemiştik. 4,41 olacak. Bunun bir kenarını bu şekilde buluyoruz. Evet, uzun yine bir tane daha vermişler. Alanı 1,96 cm olan başka bir karemiz var. 1,96 olan başka bir karemiz var. Bunun karekökünü alırsak bir kenarını buluruz. Bir kenar uzunluğu. Evet, kenar uzunluklarını istiyor. Bu bunun bir kenar uzunluğu. Bu da diğerinin. Aradaki farkı bulmamız lazım. Ama ne yapmamız lazım? Bunu yine söylemiştik. Eğer kök içerisinde ondalık sayı görüyorsunuz, hemen rasyonele çeviriyorsunuz. 441 bölü 100. Uzatalım bunu. Eksi 196 bölü 100. Evet, içinde gördüğünüz zaman ondalık sayı hiç düşünmeden rasyonele çevir. 441 21'in karesidir. Dışarıya 21 olarak çıkar. 100 dışarıya 10 olarak çıkar. 10'un karesi olduğu için eksi. 196 dışarıya 13 olarak çıkar. 13'ün karesi olduğu için yine 10, 100 dışarıya yine 10 olarak çıkar. Tek tabanda, tek payda da yazıyorum. 21 eksi 13, o da 7 bölü 10 yapar. 7 bölü 10 da 0,7 yapar. O da cevap Denizli olur. 15 numara soruya geldim. Burada 27 dediği 3'ün 3. kuvveti. 3'ün 3. kuvveti çarpı 3'ün karesi bölü 3 üzeri 4. Bunlar çarpım halinde olduğu için üstler toplanır. 3 artı 2 olur. Bölü 3 üzeri 4. O da 3 üzeri 5 bölü 3 üzeri 4 olur. Buradaki 4 bölme işleminde 4 yukarıya çıktığı zaman eksi olur. 3 üzeri 5 eksi 4. O da 3 üzeri 1 yapar. 3 üzeri 1 de 3 demektir. Bu da cevabı Bursa yapar. Geldim 16 numaralı soruya. Alanı 24 cm olan bir dikdörtgenin kenar uzunlukları aşağıdakilerden hangisi olur? Evet. Alanı dediğine göre iki tane kareden, dikdörtgenden bahsediyoruz. Dikdörtgenin iki kenarının çarpımı 24 olması lazım. Bunları çarpacağız arkadaşlar. Bunların hepsini çarptığınız zaman cevaplar 24 çıkar. Bunlar da ama C seçeneğini çarptığınız zaman arkadaşlar 3 kere 2 6, kök 8'de kök 8'in çarpımı 8 yapar. 6 kere 8 de 48 yapar. Bu farklı olduğunu göreceksiniz.
Evet, bir sonrakine geçtik. Bakalım çıkıyor mu soru? Evet, çıkıyor. Evet, aşağıdakilerin hangisi bir rasyonel sayıdır? Arkadaşlar burada kök 28 4 çarpı 7'dir. 4 çarpı 7 2 kök 7 olarak çıkar. Köklü sayısı olduğu için köklü sayılar irrasyonel, cevap Adana. Geldim bu soruya. Kök 256. Kök 256 yaparsam arkadaşlar. Kök 256 yaparsam kök 256 demek 16'nın karesi demek. O da dışarı 16. Evet, dediğim gibi burada x ile 16'yı çarpıyoruz. Buraya x dedim. X ile 16'yı çarpıyoruz. Üçgen olduğu için 2'ye bölüyoruz. Böldüğümüz zaman arkadaşlar bu sonuç 128 oluyor. Bu sonuç 128 olduğu zaman bu sonuç 128 olduğu için 128'e eşitliyoruz. 2 öbür tarafa çarpım olarak geçiyor. 128 çarpı 2 oluyor. 2 çarpı 16 eşittir 128 çarpı 2 oluyor. 128'de 2'yi çarparsa 256 yapar. 2 çarpı 16 256 olur. Daha sonra buradaki 16 çarpım halinde olduğu için diğer tarafa bölme olarak geçer. 256 bölü 16. 256'yı 16'ya bölersek cevap 16 olur. Burası x'in 16 olduğunu bulduk. Bize cevap olarak şuranın toplamını istiyor. 16 ile 16'yı toplarsanız o da 32 yapar. Bu da cevabı Deniz yapar. Geldim bir sonraki soruya. Kök 288 kilometrelik bir yolun. Evet, bir yol varmış arkadaşlar. Hemen çizelim. Çizdik. Bir yol varmış. Bunun diyor yarısını kök 8. Yarısını kök 8 dediği, bir dakika, 288'e bakalım. Kök 288 nedir? Kök 288 144 çarpı 2'dir. O da arkadaşlar 12. 144 12'nin karesi olduğu için 12 kök 2 olur. Yolun tamamı 12 kök 2 ama yarı yarıya dediği için 6 kök 2'si burası, 6 kök 2'si burası. Bu yarısını kök 8 ile gidecek. Kök 8 nedir hemen bakalım. Kök 8 4 çarpı 2'dir. O da 2 kök 2 yapar. Yani buraya 2 kök 2 dakikada 2 kök 2 ile gidecek. Şurayı ise kök 18 ile gideceğini söylemiş. Kök 18 kilometre ile gitsin demiş. Kök 18 ile gidecek. O da arkadaşlar bu durumda 9 çarpı 2 olur. O da 3 kök 2 yapar. Buraya da 3 kök 2 hızla gidecek. Şimdi bu ne demek? Arkadaşlar unutmayın şunu. Eğer zaman istiyorsa sizden, zaman istiyorsa formül şu. Yolu hıza böleceksiniz. Evet, yolu hıza bölüyorum. Yolu hıza bölüyorum. Burada kök 2'ler gitti. 6 2'ye böldüğün zaman 3 dakikaya bu yol alıyor. Kök 2'ler gitti. 6 3'e böldüğü zaman da 2 dakikada bu yol alıyor. 3 dakika, 2 dakikada 5 dakika yapar. Aşağıdakilerden hangisi bir aritmetik dizinin ilk 5 terimi olabilir diyor. Aritmetik dizinin ilk 5 terimi olabilmesi için gençler, böyle bir şey olabilmesi için hep artışlar aynı olması lazım ya da azalışların aynı olması lazım. Hem bakalım 1 1 bir artış olmamış, sonra artış olmuş. Olmuyorsa hiç olmayacaktı. Bu Fibonacci'dir arkadaşlar. Bunu geçiyoruz. Fibonacci aritmetik değil. Evet, 1, 9, 16, 25. Bunlar arkadaşlar karesel sayılardır ama gördüğünüz gibi artışları farklı. 3 artmış, 5 artmış, farklı. 2, 4, 8, 16, 32 bakalım. 2 artmış, 4 artmış. Sonra ne olmuş?
8 artmış. Arkadaşlar bu artış şekline baktığı zaman geometrik dizidir ama aritmetik dizi değildir. Buna bakalım, 4 artmış, 4 artmış, 4 artmış, 4 artmış. Hep 4 artıyor. 4 artıyor. Hep aynı artışlar olduğu için cevap Denizli'dir. Cevaplar bunlardır. Arashoca.com.